Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Brainrot oynuyoruz. İtem çalacağız. Şunları satabiliriz bence. Gördüğünüz üzere birazdan sunucuya gidip bu eşyalarla item çalacağız. Arkadaşlar, size bir bilgi vereyim. Bu oyunda çalmak için arkadaş edinin. Tek çalacaksanız çalmayın. Ama ben çalacağım. Otizmliyim ben. Ah. Girdim, bir şey mi de çalamayacaklar zaten. Aha. Şaka mı? Oo. Ya para ne? Ya fakir ya. Neyse arkadaşlar, daha sunucu arıyoruz. Aa, yeter mi? Mateo sandım. <gasps> Şimpanzini Spiderini. Ben onu çalacağım aga. Arkadaşlar, hemen diğer itemimizi alıyoruz. Görünmez oldum arkadaşlar, hadi ya. Bunun troll karakteri de var da istemiyorum. Bekleyeceğiz bir süre. Hatta Robux'la base'ini mi açsam yok ya. Kaydı kesemiyorum.
Cacto hippopotamo.
Bakın arkadaşlar. Şimdi çalacağım, adam korkacak, oyundan çık. Keşke çalsaymışım.
Rhino Tosterito.
Sunucu fakir kaldı. Fakir fakir. Cici bebe ensar.
Nubini Pizzanini.
Arkadaşlar, zengin olduk. Arkadaşlar, Girafa Celeste'ye bakın. Yukarısında ise arkadaşlar, Mateo indekslik için de lazımdı zaten. Çok teşekkür ederim adamım. Ama alabilirsem adamım. Oha!
Bu da Zengo. Bende bu var yan hesabımda, evet, gidelim. Adam çıktığını söyleme. Hayır. Tralalita tralala'yı çalacağım. Var ya, beni kim tutuyorsa onu alır yerden yere vururum. Team Semi. Team Janlı. Dralallero dralla. Ay ebi. Şundan bir umut var mı? Havada bulut, sen beni ona at. Anladın? Trippi Troppi mi çalsam, ne çalsam? Ananı. Değdi mi? Harbi otizmliyim o. Aga ya. Senin yüzünden. Ha. Arkadaşlar bir şey yaptım da. Bu video ben bunu dışarı çıkaracağım. Sen gel bakayım. En çok bu veriyor ve bende bu indekslik yok arkadaşlar. Şimdi çok iyi olacak bunu alırsam. Evet arkadaşlar, şimdi hadi geldik. Hadi ya. Lütfen ya.
Trippi troppi troppa trippa.
Ben alacağım. Açılacaksın mı? Aa, kaçırın. Kaçır bro. Bro, ben seni korumuştum, kaçamadım.
Tralalelo tralala.
Yemin et. Oh. Oh.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Baba Pro geldi. Baba Pro.
Tralalelo tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Map'in dışına uçtum, haksızlık.
Tralalelo tralala. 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 Tralalelo tralala.
Birazdan bir de Semih'e Spider'ini göndersin hemen adamı.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Ya sen hayırdır acı, ben alacağım bunu, alacağım.
Tralalelo tralala.
Ağzına osururum.
Tralalelo tralala.
Zaten base'imde hiçbir şey yok, çalamıyorum.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Var ya, dua edin Medusa basmıyorum.
Tralalelo tralala.
Medusa bastığım an öleceğiniz.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala tralala.
Hay ben bunların
Tralalelo tralala.
Aldım. Adamsınız. Arkadaşlar satıyoruz. Sattık. Ne oldu ki ya? Ne oldu ki arkadaşlar? Bir şey yok ki. Bir şey satmış olabilir. Koko fazla çalacak.
Bir şey çalmadan bu videoyu bitiremem. Hala Tralalero savaşı yapıyor olabilir mi bu sunucu mesela? Onu da alayım.
Boy. Sigma Boy.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bok gibi şey. Tövbe tövbe. Ya çok kötü sunucular ya. Zengin yok ki. Fakirler. Oğlum 11 rebitim diye sunucudan iki kişi... Trallalero var. Trallalero. Oha kardeşim. Kardeşim bu ne oğlum? Ya bana Lavarco, Saturno, Saturnita, Saturn, Saturn, Saturn lazım. Ondan sonra Dragonini, Cannellonini lazım. Hepsini yiyeceğim. Ha birleşiyor. Te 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 te. Savur. Bu ne? Fakir dolu. Yeter. Dragonini, Cannellonini. Trallallero, trallalla, niu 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 ni. Bombardiro, krokodilo. Gazze'deki çocukları bombalıyor oğlum. Kanka ben böyle işe var ya, dinleyeceğim ben böyle işe. Le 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 le. Arkadaşlar ben bir daha gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tripi tripisi var.
Glorbo Fruttodrillo.
Hatta bir dakika, 1.7 milyon.
Arkadaşlar sunucu zengin. Mesela şu Bobrito Bandito Traktorito bende yok. Los Tung Tung Chung Cheetos çaldı adam. O Los Tung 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 Cheetos çaldı ama şeyini kaybedecek. Bandito Traktorito, Yumrukito, Ijanito'yu. Lütfen yukarıdaki herhangi bir people'a ışınlanmayayım. Alamayacaksın ki. Benden başka biri alamayacak. Bobrito, Bandito, Traktorito.
Bulbito bandito traktorito.
Hadi aldım. Hadi alayım. Hadi. Hadi bak. İlk defa olacak. İlk defa. Bobrito, Bandito, Traktorito.
Bulbito bandito traktorito.
Adamım, adamsın. Kralsın. Çaldım. Ez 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 ez. 1.9 milyon bir de. 2 milyon. Oğlum sen hayırdır lan? Züppe. Döverim ben sizi. Sanki kilidimi kıracak kankam, bu ne? Çıktım oyundan. Yaptık arkadaşlar, ilk şeyimizi çaldık. Alkış alırım. Neyse kaydı kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Size Miku bay bay diyor arkadaşlar. Bugün part 2 için sadece gereken 5 like. Çok istemiyorum yani. 1000 lira istemiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.